mu? P6. Sözleri yazıyor mu üstünde? Oo, oh, baya oh, baya söz var. Fazla küfür uyarısı. Yani küfre şey bir insan değilim zaten. Küfre tepkili bir insan değilim. Beni bir... Hayatımızda olan bir şey. Bitirmek istiyorlar ama güçleri yetmez. Üstelik düşmemi bekleyen müsveddelere de cevap veriyorum Her yeni kayıtta yükselerek ben Müşteri çekmeyen albümlerinizi unutun Alt üst edecek ve piyasayı ve de bir gün gelecek Her düşmanım önümde diz çökecek Sanıyor musun sana gül verecekler Bana yine küfredecek her rapçi Meta göğüs gelecek suçu üstlenecek Bana küsmeyecek sen dinle çünkü bunu kabul etmesen de çıtayı biraz daha yükseğe çektim Yüz sene geçse de düşmeyecek kadar sağlam Gösterecek her yaptığım iş sana yaptığım fırtınalı usta yüzmeye benzer, şekil veriyorum cümleye resmen. O yüzden tüm bu hevesli refçileri vazgeçiriyorum ve sen bu suça ortak sunifleyip sanmam. Piyasanı ele geçiriyorum paslamadan önce fünyemi kesmen gerekli Bu yüzden ölmemi isteyen akbabalarla da küs değiliz Her birini besliyordu yüzdelik hissem Ve de buna yükte de destem de dahil ama bir gün ünleneceksem Olmam gerek yüksek Everest'ten Dolunay çıktığında bana seslen Çok zilla günlerini göster Çok zilla söylenecek tüm... Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani tüm rapçiler acaba korkmuyor mu diye bir düşünüyorum yani. Yani hala daha hani bu adama nasıl nasıl da laf atılabiliyor ben şoktayım. Yani ben korkar çekinirdim yani eğer ki dis atmayı düşünsem. Sözler bittiğinde başlar. Şimdi bir tek ben kaldım. Hadi dis çok yere gitti arkadaşlar. Suçlayacak kimseniz yok ki benden başka. Benden başka. Tahta sahip olmak istiyorsan savaşı kaybettiğin yerden başla. Şok silah. hoş geldiniz ama dikkat Joker hakkınız yok artık Acaba bana bulaşmaması için kaç kere daha rezil etmeliyim haha <laughs> çok haklısın Dönmeye geldiniz Alefret, Ice ve Sokrat da işimi bitirebilirdiniz çok rahat Ama nasıl geri dönecektiniz ortamlara 7 kişi bir adama daldık ne güzel ama server bile çoktan talap Ve 4 sene önceki mevzu ne Yani 7 kişi bir adama daldık bunlar gerçek hikayeler bu arada sandığım kadarıyla Yani çok bilmediğim için aralarındaki muhabbeti böyle bir olay mı oldu? Evet gerçek. Bense bugün batmış sana boş yapma lan. Rekle bitirdiğim çok kavga var ama. Adamın yedi kişiye birden ama tekrar çarpması şu şekilde. Sana gerekebilir bir avukat falan ve bir daha karın dul kalır dersen Ardahan üstüne aşiret salar. Hayata veda edersin şansın varsa elveda dersin. Aynı kaderi paylaşabilirsiniz aynı bokun sarışını el elbisle. İlla ki karşılaşacağız nefes alamayacak benden habersiz. Bedelli askerim sense bedelli insansın bu da Norman'da gelsin. Aramızdaki farklı ki ben laf çakıyorsam isim veririm ne Elimin tersini yer serileri fake MC Sevinir hep yenilirsek Hepinize yetiyor bu yeni distek Beni fanlar saracak seni stres eğer istersen Gelirim tek ama biliyorum hepiniz geri vites Delirin hadi bu beni denemenin bedeli Bir pelerin alıp gelin ben öderim ederini Bu piyasa yok ediyorken tere edeni, Yine gidiyorum ileri ben itiyorum treni ve bitiyor Pirinize ve Jok ritim kaçırıyor okay, kelimelerini Şu anda yutuyor dilini pusuyor bir nevi eminim emine gidip sağ sola kusuyordur Teriz beni istemeseydin tutuyordum elini bu basıyordu birilerini Bulamadığım zaman açıyorum delik nevi şahsına münasır uçuyor gibiyim Buna rağmen rapin günah geçiyor o zaman Michael bırak külah değişelim Sanırım artık bir silahla işimi halletmeliyim Bana kulak verin Can peza değilim yok sonla şiirim Olsaydı ne işim var hip değil Peli çekerdim ama bunun da iyisin Diyen hayranları var komple teenage Kaladro'nun konserinde çığlık atan kızların Sevdiği bir rapçi değilim o yüzden Poz verdiğim bu kameraya orta parmak gösterdiğimde Sorun etmeyin artık çok deliyim Nasıl rap yapılır göstereyim Gel söyleyeyim mi? Şu ana kadar dinlediğim... Ya böyle bir flow yok bu arada. Ya da ben hani hiç dinlemediğim için bilmiyorum. Çok iyi flow atıyor adam. Böyle bir akıcılık, böyle bir olay yani çok iyi. Kediğini de somrunda de değil abi. kafanı patla çiğneyi patlak istiyorum doktor iyiyim bu amına koyduğum bir rap müziği değil mi? Bırak sen söylenecek tüm sözler bittiğinde başlar. Şimdi bir tek ben kaldım hadi diz çöktere gitti arkadaşlar. Suç

infazın infazına Sebep olmalıydı intiharına Ama laf geçiremedim vicdanıma Kim koşar şimdi imdadına Eskişehir hepinize zindandır artık Karakollara gidip imza bırak beni Yarışmadan elenmek bitirmez ama senin işin kaldı insafıma Kim tut istersen ustam biraz bu kimdi Uzaylı araları nasıl bu arada? Meraktan soruyorum. Yani aralarını bilmediğim için meraktan soruyorum. Dediklerinde utandım inan dikil karşıma gel yut laflarını sikimde mi değil susmam bir daha. Nasıl dünyayı mal edecekler seni adım atamıyorken İstanbul'a kimse yok yanında mide bulandıran hayatını sikeyim freestyle bula. 15 yaşında bir kız sikmediğimi herkes biliyor bu bayağı bir sert olacak oh. fakat lise götü yemeyen herkes aynı şeyi söylüyor ve yalan, <laughs> yalan desen hadi ses ilişkini açıklıyorum. Neydi <laughs> ben de? yapar oral kuzen senle aynı soy isminde kızla takıl ve bana salla hayat güzel. Mı? yoksa daha küçük mü başına belayı sen aldın aileni zehrettin hayatı babandan her Allah'ın günü dayak kesen sen de akıllanamadın o yüzden hastasın belki hala ve hayali bile seni uçuruyorken ip yapacaksın kapısına dayandın her gün ayağıma gel lan meter. pek sana ayar veren 7 sene önceki abin değilim hayatın elimden kayar gider diz yapmadan cevap yazan salak ömrünün sonuna kadar bilen beni bilen bilir sana giren çıkan bol tren gibi amele bir kendine bak bir bana gölge yapma havan kime ne mal olduğunu herkes bilsin taklitim olamazsın fotokopimsin kayıt aldığın stüdyoya girişini yasakladım Furkan'a da sorabilirsin Tolga Oros bu sense bir çocuk Onunla takılıyorsan sen bilirsin Taksiye olan borcum için gidip merkez durakta bir kere verirsin Aynı meseleleri tekrar anlatıyorum lan millete kahretsin Sen beni korudun mi? aferin köpek Ben seni yoktan mal ettim İlk kaydını dinlemek istersen söyle kendini bir bok zannettiğin anda Yayınlayayım ki bir bok olduğunu düşünenler gerçeği fark etsin lan Rock klasikle fotoğraf çekinirken Behringer'e bakmıyordum bile Eğer ucuz mikrofon marifetse bir tane C1 saklıyorum niye biliyor musun? Saklıyorum seni mikrofon şovu da saklıyor musun? Bu yalakalıksa senin bana yaptığını orospular da yapmıyordur Çok iyi Hani şu kısım ya çok iyi Mikrofon şovu da Hiç saklıyor musun? Yani. Bu yalakalıksa senin bana yaptığını orospular bular <laughs> da <dahi> yapmıyordur <laughs> Eğer bu işin böyle sonsuza gerçekten. kadar devam edeceğini sanıyorsanız şunu bilin ki artık bir diss track için yeni bir beat harcamayacağım. Çünkü sizin gibi serserilerle aramdaki en önemli fark ben bir aile reisiyim ve gerçek ortamlardan, gerçek yer altından geldim. Gerçek ve önemli insanların saygısını kazandım. Bu yüzden rüya görmeyi bırakın ve ağzınızdan çıkan kelimelere gerçekten dikkat edin. Çünkü bir dahakine sizinle ya bir yerde karşılaşırız ve bu mesele... Burası şey uyarı not kısmı. ...meseleleri konuşmak için çok geç olur <laughs> ya da meseleyi avukatlar halleder. Çünkü bu iş böyle de... Etmeyecek. Çoluk çocuğa kendinizi benle denk göstermeye çalışmaktan artık vazgeçin. Çünkü sizin gibi silikler asla benim gibi olamazlar. Hepinizin dünyasını biliyorum. Siz asla bir metal pek olamayacak eziklersiniz. Burası İpahcaps ve ben Joker. Söylediklerimin hepsi gerçek. O yüzden kayıt almadan önce bir daha düşün. Pitch! Çok zilla! Söylenecek tüm sözler bittiğinde başlar. Şimdi bir tek ben kaldım çok yere gitti arkadaşlar suçlayacak kimseniz yok ki benden başka benden başka Başta sahip olmak istiyorsan savaşı kaybettiğin yerden başla şok silla <laughs> kadar doldurmuşlar ki adamı yani her her şeye cevap verebilmiş ya o süper bir olay asla çekinmemiş her lafını hiçbir lafını sakınmamış süper yani süper süper hatta şöyle yapalım artık yani takip edelim çok iyi de beddua dinle abla şeyin şah teper bilmiyorum Adam içini dökmüş. Adam içini dökmüş de yani tam dökmüş yani. Ne cevabı vermişler de çok merak ediyorum. Ben tebrik ediyorum. Şami geçirdi şey inşaat. P6 bundan 5 tane daha var. <laughs>